Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kayra Yavuz. Bugün sizlerle beraber, daha doğrusu sizlere önemli bir şey diyeceğim. Sizlerle beraber diyorum, alışmışım. Evet, haftaya pazartesiye kadar, yo hatta bu hafta pazara kadar, ondan sonra cümle yorumlara ID'nizi yazın. Ön camda görmüş olduğunuz gibi çekiliş var arkadaşlar. Bana ilk ID'sini atana haftaya pazar, pardon bu hafta pazar saat 12'de, 12'de olmazsa 1'de, ondan sonra bu arabayı hediye edeceğim arkadaşlar. Saat 1'de emin olun ki bu arabayı size hediye edeceğim. Hatta ben şöyle bir şey de yapıyorum. İlk yazana değil, onu unutalım ama ilk yazana da yapabilirim de. Şimdi siz bana oyunda ID'nizi ve adlarınızı, gerçek adlarınızı yazacaksınız yoruma. Ben şey yapacağım. Onların hepsini kağıda koyacağım. Onunla video çekeceğim bu arada, çekilişin sonucunu. Kağıda koyduktan sonra onlar çekiliş çekeceğim birisini. Bir bardağın içine falan koyup çekeceğim. Kimin adı gelirse o bu arabayı buradan alacak. Yani öyle de yapabiliriz. Hangisini uygun görürseniz yorumlara yazın. Ondan sonracığıma. Hatta direkt çekilişimizi bu şekilde yapalım. Siz bana adlarını verin, adınızı verin, ID'nizi de verin. Ben onları bir kağıda yazayım. Öyle bir çekiliş yapalım. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Kanala abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay diyecektim. Short videosu olsun istemiyorum. Uzun video olsun. Herkes adam akıllı izlesin istiyorum. Hatta short videosu olabilir. Bana fark etmez. Şöyle bir sesini de duyacağım. Bu arada bu arabayı da yeni aldım az önce. Böyle bir sesi var. Motorumu kapatayım ben şimdi. Hemen benzinden gitmesin. Modifiye de ettim. Bu şekilde görmüş olduğunuz gibi. Hadi bakalım, görüşmek üzere. Bay bay.